Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün Python eğitimi serimin üçüncü videosunda Python'daki basit veri türlerini işleyeceğiz. Python'da her değişkenin bir türü vardır ve değişkenlerin türlerini aslında değiştirebilirsiniz. Fakat değiştirmenizi önermiyorum. İleride kafa karışıklığına sebep olabilir. Bundan dolayı her değişkenin bir türü vardır şeklinde öğrenirsek gerçekten daha iyi olur bence. Ee, ilk olarak Python'daki veri türlerinin aslında neler olduğunu, bunların e, ne tür veri türleri olduğuna bakalım. Yazılar string adında Python'da str şeklinde gösteriliyor. Çift tırnak ya da tek tırnak kullanabilirsiniz. Ee, içinde herhangi bir yazıyla gösteriliyor. Integer, Python'da int, tam sayı, gördüğünüz gibi on. Float'lar, e, Python'da küçük harfle tabii. Python'daki bütün basit veri türleri küçük harfle başlıyor bu arada. None hariç, çünkü o çok bir veri türü sayılmaz aslında ama geleceğiz oraya da. Float'lar ondalıklı sayılar dokuz buçuk. Ee, Türkçedeki gibi virgülle ayrılmıyor. İngilizce, e, Amerika'daki gibi noktayla ayrılıyor. Buna dikkat edin. Yoksa e, sıkıntılar olacak yani. Liste birkaç değeri list birkaç değeri birlikte kapsıyor. Birkaç değeri birlikte bulundurmamıza yardımcı oluyor. Python'da küçük harfli list. Bundan sonra listten sonra tuple ve set şeklinde iki tane daha böyle gruplu değişken türümüz var. Fakat bu ikisini çok kullanacağınızı düşünmüyorum. Tuple'lar aynı listler gibi fakat daha az yer kaplıyorlar ve daha az özellikleri var. Setlerde de bir değer sadece bir kere bulunabiliyor. Yani bu setin içinde iki tane A olamaz. Bir tane A olacak. Dictionary'lere geçersek sözlük Python'da dict şeklinde yazılıyor. Burada bir anahtar kelimemiz var. İki nokta var arada. Bundan sonra bir değer var. Bu sözlükte anahtar kelimeyi kullanarak değere ulaşabiliyoruz. Mesela gördüğünüz gibi ismi ne? Dorukyum. Bundan sonra boolean'lere geçersek true ya da false değerini alıyor boolean'ler. Yani doğru ya da yanlış şeklinde if else yaparken işimize yarayacak bu değerler. None da eğer bir değişkenin değerini belirtemeyecek durumdaysak ya da şimdilik mesela boş bırakmak istiyorsak o zaman none kullanabiliriz. Bu başka yazılım dillerinde null olarak da geçiyor. Almanca'da da sıfır demek. Fakat sıfırla aynı şey değil. Bunu, bunu e, karıştırmayın yani. Python'da kodun içinde bir değişkenin türünü öğrenmek istersek type adında bir class var aslında. Fakat biz bunu bir fonksiyon gibi kullanacağız. Parantez açıp içine e, de, türünü öğrenmek istediğimiz değişkeni yazıyoruz. Mesela b'yi yazarsak b burada on bir integer. Bunun çıktısı bize int class'ı olacak.
Şimdi de, e, türlerin özelliklerine bakalım. String'le başlayalım. Burada bir string tanımladık. A eşittir merhaba. Gördüğünüz gibi bazıları küçük, bazıları büyük harf. Nokta lower metodunu kullandığı, kullandığımızda gördüğünüz gibi parantezi açıp kapamamız lazım. Çünkü bu bir fonksiyon aslında. Bunu kullandığımızda bu bize bütün harfleri küçültülmüş halini verecek. Fakat A'nın değeri hala bu. Yani A'nın değeri değişmedi. Biz bu değeri aldık oradan. Upper aynı şekilde e, değerini değiştirmeyecek. Fakat her şey büyük harfe geçmiş olacak. Bir de şu sol tarafı şimdi görmezden gelin. Title metodunu kullandığımızda her bir kelimenin ilk harfi büyük olacak. Aynı başlıklardaki gibi. Öbürleri küçük olacak. Burada A eşittir dediğimiz için de A değişkenin değeri değişecek. Artık değişkenin adı şu şekilde yazılan merhaba olacak. Bir string'in e, belirli bir karakterini almak istersek ilk karakteri sıfır. Yazılımda bu hep böyledir. Hep sıfırdan başlar saymaya. Benim e, bizim eğitim serimizin ilk bölümünde sıfırdan başlaması gibi. Son karakteri almak istersek fakat eksi sıfır yapmıyoruz tabii ki. Eksi bir. Buraya eksi iki yazarsam sondan ikinci karakteri verecek bana. Köşeli parantez. Buradaki normal parantez değil. Çünkü bu bir fonksiyon değil. Ayrı bir şey yani. Stringleri birleştirmek istersek, yani yazıları yan yana eklemek istersek artı kullanabiliriz. Fakat şu yaptığımız A değişkenin değerini değiştirmeyecek. Ee, ya da stringleri birleştirmenin çok daha kolay bir yolu daha var. Ki bence daha güzel gözüküyor. Bir F stringi kullanmak. Yani şurada aslında normal bir stringimiz var. Başına F koyduğumuzda içindeki bu süslü parantezlerin arasında yazdığımız değişkeni oraya ekleyecek. Yani üsttekiyle aynı şeyi yapmış olacak aslında. Bence alttaki daha güzel. Yani alttakini öneriyorum. Integer float özelliklerine bakarsak, yani aslında sayılara bakarsak, sayıları atarken normal değişken atıyoruz. Tabii ki bu sayılarla dört matematik işlemini yapabiliriz. Yani toplama, çıkarma, çarpma. Burada bu yıldız sembolüyle yapılıyor. Ve bölme. Bu da eğik çizgi yani slash ile yapıyor, yapılıyor. Ee, bir şimdi şu satırda ne yapıyoruz? X'in değerini X ve Y'nin toplamına eşitliyoruz. Yani X'in değeri on beş oluyor. Tamam ama bu gereksiz uzun. Yani buradaki X eşittir X artı Y yapmamıza aslında gerek yok. X artı eşittir Y yaparsak Y kadar arttır ve X'in değerini buna eşitle yapmış oluyoruz. Yani şununla ne farkı var dersek, bunun Türkçe çevirisi X ve Y'nin toplamı. Bunun çevirisi de X'in değerini X ve Y'nin toplamına eşitle ya da X'i Y kadar arttır olacak.
Python'da bölmeyi yapmanın da iki aslında yolu var. Tek bir eğik çizgi kullanırsanız hesap makinesi kaç verecekse burada da aynı değeri veriyor. Yani gerçek bölümünü veriyor. Fakat iki eğik çizgi kullanırsanız o zaman sadece tam kısmını verecek. Bakın yuvarlama yapmıyor. Yani yuvarlama yapsa beş buçuk altıya yuvarlanırdı. Fakat her zaman aşağı yuvarlıyor. Ve şuradaki tam sayıyı veriyor. Evet, sayılar da bu şekildeydi. Devam edersek sırada listler var. Bir liste oluşturmak için gördüğünüz gibi köşeli parantez açıyoruz. Bunun içine istediğimiz değerleri giriyoruz. Setlerden farklı olarak bir değer birkaç kere bulunabilir. Yani iki tane bir olabilir bunun içinde. Stringlerdeki gibi ilk elemanı almak için sıfır, son elemanı almak için de eksi bir yapıyoruz. Mesela buraya bir yazarsanız ikinci eleman, yani buradaki iki değerini verecek bize. sıfır, bir şeklinde sayacak. Listleri toplayabiliriz. Gördüğünüz gibi bir liste artı öbür liste. Bu bir listeye çok benzemiyor. Çünkü içinde bir element var. Fakat köşe parantez içinde olduğu için bu bir liste, yani gerçekten bunun türü list. İkisini topladığımızda bunu bunun sonuna ekleyecek. Şu şekilde bir değer verecek. Fakat A'nın değeri değişmedi. Nokta append metodunu kullanırsak ve şuraya yaz, şuraya bir değer girersek, yani bu değeri listin sonuna ekleyecek. A isimli değişkenimizin değeri de değişecek. Yani liste değiştirmiş olacağız gerçekten. Bir elemanı çıkarmak için de remove metodunu kullanıyoruz. Üsttekinden gördüğünüz gibi üçü çıkardığımızı varsayacağız. Bir listeyi birleştirmek, yani yazıya dökmek istersek de bir string nokta join liste şeklinde bir metot var. Burada yaptığımız şey bu string'i şu listenin elemanları arasındaki boşluklara koymak. Yani her eleman arasına virgül boşluk girecek. Şuraya virgül boşluk, virgül boşluk girecek. Şu şekilde bir çıktı olacak. Dictlere geçersek, sözlüklere geçersek burada bir dict oluşturduk. Süslü parantez içinde anahtar kelime değer virgül anahtar kelime değer bu şekilde oluşturuluyor. Değerleri almak için dict'in adı string ve e, listlerdeki gibi köşeli parantez kullanarak bu sefer içine anahtar kelimeyi yazarak bir değer alabiliriz. Yani ismini sorduğumuzda mesela Doruk diyor. Kanalını sorduğumuzda Dorukyum diyor. Fakat şimdi biz burada telefon değerini almasını istedik. Fakat telefon değeri yok. O zaman key error adında bir error çıkaracak. Hata çıkaracak. Hatalara da ileride bakacağız. Ama bu bir hata verecek ve kodumuz çalışmayı bırakacak.
Ee, yeni bir değer eklemek istersek değer alıyormuş gibi yapıyoruz. Fakat bu sefer eşittir yapıyoruz. Bu değeri buraya koyuyoruz yani. Bu değeri yeni değer olmasa gerekiyor. Bir değeri değiştirirken de aynı şekilde yapacağız. A'nın değeri artık değişiyor burada. En sona e-posta A B C eklendi. Bir değeri silmek istersek de del isimli anahtar kelime, Python anahtar kelimesini kullanıyoruz. Boşluk, bu bir fonksiyon değil. Ondan parantez açmadık yani. A köşe parantez içinde anahtar kelimemizi, kelimemizi koyuyoruz. Ve bu değeri silmiş oluyoruz. Şu şekilde oluyor en sonki çıktığımız. İsim Doruk buradan gitmiş oluyor. Evet, bu video bu kadardı. Python'daki basit veri türleri bu şekilde. Bir sorunuz varsa tabii ki yorumlara yazabilirsiniz, cevaplayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.